Kendine gelse keşke oyun.
Dengeyi
Çok iyi, tamam. Güzel başladık. Bir video kaydı mikrofonu açmayı unutmuşum da. 2 dakika çıkıp açtım onu. Shen geldi, Shen oynuyoruz. Dün falan geldi herhalde ama. Zaten oyuna çok girmiyorum, bayağıdır girmiyorum. Ama bir şeyler deneyeceğiz.
gölgelerin içinden.
Şimdi ben size yeteneklerden başlayayım. Karşıda Malphite var zaten, gördünüz.
Hepsi birbirinden değersiz.
Birinci yetenek isabet ederse bir sonraki saldırımız daha fazla vuruyor ve
Derhal.
daha hızlı vuruyor. Daha hızlı vuruyoruz. Çok minyon geldi. Tamam.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Erimi yiyeceğim. Daha hızlı vuruyoruz ve
Hedef belirle. Gölgelerin içinden.
saldırımız daha fazla vuruyoruz. İkinci yeteneğimiz arkadaşa da atabiliyoruz ikinci yeteneği. Hasar yemiyoruz düz yani, öyle süresi var. Dairenin içinde olduğun sürece hasar yemiyorsun.
Rakip katledildi.
Dengeyi koruyarak.
2'de 2.
Üçüncü yetenek Ahri'nin şey gibi, E'si gibi aslında biraz.
Rakip geliyorum. Geliyorum.
Ne yapabilirim ki?
Dengeyi
Adamı kışkırtıyor.
durmadan ilerle.
Rammus'un E'si gibi daha doğrusu, Ahri değil de. Gitmeyeceğim, gidersek öleceğiz çünkü.
Adımlarına dikkat et.
Ben base'imi atayım çünkü öleceğim. Hızlıca gidip gelmek daha mantıklı. Bekliyordum bunu maalesef ve kastığından dolayı refleks veremedim.
Son nefesini verdi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında.
Of, gerçekten.
Durmadan ilerle.
Ultisi ise ışınlanıyorsun bir tane şeye. Rakip diyorum pardon, dosta. Kalkan veriyorsun hayvan gibi işte. Yanına ışınlanıyor.
Rakip katledildi.
Detaylarını bilmiyorum yani, okursunuz. Biliyordum da aklımda değil şu anda. Daha doğrusu. Bakın böyle hedefliyorsun.
Takımından biri katledildi.
Gölgelerin içinden.
Abi ne oluyor oyuna? İyi miyiz?
Alt kule saldırı altında.
Dengeyi uygula.
Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında.
Attım örnek olarak adam ultiyi.
People say I try too hard. People say
Gördünüz, kestim onu. Buradan killimizi de almış olduk.
Durmadan ilerle.
950 altın beklenir ya.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Güzel. İleriye de bufflanmış bu arada. Yasuo da bufflanmış. Yasuo'nun Q'su daha hızlı ve daha uzağa gidiyor. İleriye'nin Q'sunun da saniyesi düşürülmüş.
Gölgelerin içinden.
Ben lane'ime gideceğim.
Adımlarına dikkat et.
Takımından biri katledildi.
Yuh. Adam kill aldı ya.
Orta kule saldırı altında.
Durmadan ilerle. Hedefim
Orta kule saldırı altında.
derhal.
Rakip katledildi.
Geldim Malphite.
Durmadan ilerle.
2'de 2. Rakip katledildi.
Gidiyorum yavaşça. Sat beni kanka. Ben Xin Zhao'ya direkt gireceğim abi için. Biraz kalkan sağlayayım adama.
Bir rakibi katletti. Rakip seriye bağladı.
Tamam. Daha zorlamaya gerek yok bence.
Takımından biri katledildi.
Killimizi aldık. Xin Zhao öldü sadece.
Takımından biri katledildi.
Adımlarına dikkat et.
Rakip takım eşde geliyorum.
Öf abi. Gerçekten ya. Minyonuma falan alıyorlar.
İşte gidiyorum.
Alt kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
Ultisi olduğuna eminim.
Dengeyi koruyarak.
İyi vuruyor. Galiba o dalganın dairenin içinde aldığımız hasarları engelliyor.
Çıt çıkar.
Aynen.
Kule saldırı altında.
Yani uzaktan bir şey gelirse engellemiyor. Gideceğim ya. Hiç risk yapmayacağım. O da gidiyor. Ultim olsa gelirdim. Ben de yine gideceğim, neyini iteceğim.
Adımlarına dikkat et.
Çok iyi oynayamıyorum. Elim ısınmadı daha. Oyunu da oynamıyorum zaten asırlardır. Sezon bitiyor 6 saate.
Orta kule saldırı altında.
<laughs> Birazcık kasabildiğim kadar kasacağım. Başka oynayamadım gerçekten yani yoksa.
Rakip katledildi.
İşte gidiyorum.
Takımından biri katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Hiç gerek yok bence, alırlar.
Dengeyi
Takımından biri katledildi.
Ama bizim takım nasıl güzel ha. Yani nasıl güzel. Değil mi?
Kulesi yerle bir oldu.
Neyse ben kuleyi açtım, oynarım bundan sonra bizim takıma. Bizim takım. Kaçalım.
Hepsi birbirinden değersiz.
Rakip katledildi.
Gölgelerin içinden.
Benim yapacak bir şeyim yok, oraya girmem. De buraya açacaklar, ben base atıp gideyim bari. Açmaya da bilirler ama.
Rakip takım vadinin alametini
Abi görüyorsunuz işte ya abi.
Rakip katledildi.
Adımlarına dikkat et.
Al ya, al ya. Al gold'u ya vallahi bak. AFK'sı dersin, gold değil ama AFK. Elolara takılmıyorum da yani. Ya o kadar da olmaz ya gerçekten.
Takımından biri katledildi.
Şuna odaklanacağım.
Çıt çıkar.
Şunu atacağım.
Bağladı.
Atacağım şeyi.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Tam sıçrasını aldım ben de.
Orta kule saldırı altında.
Görüyoruz takımı ya. AFK'sı var. Şusu busu var yani. Ben her şeye rağmen yapacağım. En azından oynamış oluruz.
Dengeyi koruyarak.
Sohbet muhabbet işte. Twitch'te yayın açacağım artık. YouTube'a düzgün video atar mıyım bilmiyorum ama Twitch'e kesinlikle düzgün yayın yapacağım. Şu sınavlar bitsin. Ya o zaman şimdi de başlayabilirim. Belli olmaz.
Gölgelerin içinden.
Ha dediğim gibi. Twitch'e gelebilirsiniz. Link vardır aşağıda.
Çok burayı hiç sevmiyorum Malphite falan.
Derhal.
Oraya hiç ışınlanmam. Bir atıp bizimkilerin içine girelim. İçeri daldığında. Kanka şimdi mi girilir ya?
Bunu
Vallahi şimdi mi girilir ya kanka? Oy oy oş yani. Ne diyeyim ki ben?
İşte gidiyorum.
Mid gidecek mid. Ya şuraya. W'm olduğu için direkt girdim. Hiç korkmadan. Ama tutamayacağım gibi. Tuttum mu tuttum. W bayağı iyi bir yetenek ya. Bizim takım maalesef çöp olduğu için yenileceğiz gibi duruyor.
Derhal.
En azından Hero'yu oynamış oluruz ya vallahi dediğin gibi ya. Bir gel ya. Yetişemeyeceğim ben ona. Şöyle gideceğim mid'e doğru.
İşte gidiyorum.
Ya da şurayı açalım.
Dengeyi
Pasifideki kalkan diye bir şey vardı. Şimdi aklıma geldi. Kalkan veriyor size.
adımlarına dikkat et.
Vallahi yeteneklerini çok açıklanınca okuyacağım ya. Az buçuk biliyorum zaten, yanlış bir şey de söylemeyeyim şimdi.
Bunu yapmalıyım.
Ama şu Q bayağı yani güçlendiriyor dediğim gibi. Fazla vuruyorsunuz. Ve daha hızlı vuruyorsunuz. Bir de bu kılıç gelirken şöyle çektim gelirken düşmana değerse daha fazla vuruyorsunuz.
Derhal.
Yani aslında verdiği etkileri bufflıyor. Gideceğim. Vallahi onu alayım dedim çünkü her türlü ölecektim orada yani. Hiç gidesim yoktu da dedim gideyim belki alırız. Ama işte.
Kadim madim alırsak belki ya, öyle söyleyeyim yani. Farm yapacağım ben biraz. Farmda geri kalmışız. Zaten trollediler artık. Hangisi ADC rolü bilmiyorum ama bu da AFK'ymış zaten.
Durmadan ilerle.
Troll maç zaten. Ama kadim falan alırsak belki ya. Ya yenebiliriz olmasak da ama. İşte.
Hedef belirlendi.
Şu mide bari açalım.
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Örnek olarak mesela şeye attım. Xin Zhao'ya kılıcı. Demin gördüyseniz biraz kaos oldu ama. Şuraya bir vurayım.
Anlaşıldı. Tartışmasız.
Allah Xin Zhao. Kanka seni satmak istemiyorum ama.
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Gelsen de bir şey değişmeyecek ya yani. Sen niye girdin ki? Anlayamıyorum ya gerçekten. Evet.
Adımlarına dikkat et.
Baronu bıraktırdım. Girme girme girme. Boş ver. En azından baronu alamadılar, öyle düşünelim. Farm yapmam lazım.
Derhal.
Orada Xin Zhao'yu satmış olabilirim ya. Işınlanabilirdim o adama. Biraz satmış olabilirim. Kesemedim. Neyse bizimkiler şeye gidiyor.
Çıt çıkarmadan.
Geleyim ben de, bunun şeyi var. Aa, Xin Zhao fight'ta değilmiş. Ya abi fight'ta değilmiş adam. Ben fight'ta zannettim ya.
Hedefin ucunda.
Zinzo verdim. De bana geldi ya sonunda. Çok iyi. Tam Kai'Sa base atıyor. Ben saldım. Onu vermeseydik iyi de verdik gibi.
Dengeyi çığ çıkarmadan.
Bu da ölmüyormuş ha.
Alakası
Güzel.
tartışmasız.
Şunu almak istiyorum.
Anlaşıldı.
Etkisi gözüküyor zaten Q'nun yani.
İşte gidiyorum.
Bu arada kadim alevi yani alırsak üf ezeriz direkt. Bu arada eğer oynamasını bilirseniz güçlü ya. Ben oynayamadım. Yani siz burada çok güçsüz olduğuna bakmayın, ben oynayamadım. Girdim içine, kalkanı gördünüz. Vuruyorum. Gördünüz mü adamı nasıl yaşattım? Hani hiçbir şey yapamazsanız bile bu işe yarıyor abi. Çıkabiliriz aslında. Zayahçı. O adama yapacak bir şey yok ya. Baron alıyorlar, salacağız mecburen. Yapacak bir şey yok. Bence çık oradan. Sorun değil yani.
İşte gidiyorum.
Kadime daha var. Baronları biter diye düşünüyorum. İşte onu yapmayacaktın abi. Ben sana çık dedim. Attım ultim geldiği gibi direkt ama oldular abi. Yani baronlu falan ama adamlar alıyoruz yani. Sıçrayı atacağım kafasını. Çıktım. Oyun kastından çok bir şey yapamıyorum maalesef. Oğlum ne yaptın Soraka? <laughs> Adam abi yürüyen base diye buna deniyor ya.
Dengeyi koruyor.
Gerçekten. Zinza'yı oynuyor ama taşıdı. Yani ben de bir şey yapmadım açıkça söyleyeyim. Ben de oynayamadım. Sadece hani ultilerim işe yaradı. Bazı pozisyonları kurtardım. Çok ölmedim. Ama asıl taşıyan Zinzao'ydu ya. 5v1 yaptı diyebiliriz aslında. Ben bir B atayım çünkü itemim de geldi.
İyi, kadime bir SS atayım. Hani unutmasınlar diye. Doğuyor anlamında, ne ayık olun anlamında atayım. Zinza yapma Zinza.
Amaçlarımız aynı.
Sakın. 40 saniyesi var Zinza. Zinza sakın ölmemen lazım. Hay anasının. Üf, Zinza yapma ya.
Dengeyi koruyarak.
Bunu yavaşlatmamız lazım. Kadimi engellememiz lazım. Direkt kadime koşacağım.
Hedef belirle.
Kadime koşamıyorum çünkü itiyorlar. İyi boş ver, gel şuraya.
Çıt çıkarmadan.
Tam kademe girmiyorlar, gel buraya, buraya gel. Ne yapıyorsunuz? Abi Kaysa, oha. Kaysa hiçbir şey demiyorum abi sana. Zinza uğraştı ama kaybettik gibi. Aynen. Abi ne yapıyorsunuz siz orada ya? Of. Adamlar mid tam SS attım ama hani giderler diye attım, gitmediler. Mid'de de gözüktüler. Siz niye gelmiyorsunuz ya? Of. Alıyorduk. Neyse, yapacak bir şey yok. Umurumda değil.
Üstün bir
Ligde kasamayacağız gibi herhalde. Son 6 saat. Ne böyle. Oynadık işte, gördüğünüz, ne diyeyim. Bak ligim bu. <laughs> 5 saat var. Nereden gösteriyor? Ha, geçmişte şöyle. Sezon 0'da da zümrüttüm. O öbür hesaptı. Hesapta bir sorun olmuştu. Oyuna girmiyordu. Yeni hesap açtım o yüzden. Sezon 2, sezon 3, sezon 4. Yok galiba sezon 0'da da plattım aynen. Sezon 0'da da plattım. Böyle oranları. Sezon 4'te galiba şey olacağız. Zümrüt kalacağız. Sezon 3'te de çok oynayamadım. Bak ya oynamışım lan aslında. Bak bunda 177 oyun atmışım. 428 oyun, 311 oyun, 274 oyun. Sezon 4'te hiç oynayamamışım. Bu gene iyi de. Sezon 2'de direkt zaten 428 oyun. Bu sezon kötü oldu bir tık. Neyse. Abone olmayı falan unutmayın işte. Hadi bay bay.